Herkese sevgiyle merhabalar. Yonca poğaça tarifimle mutfağıma hoş geldiniz. Hemen malzeme listesine geçeyim. 3 su bardağı süt, 2 adet yumurtanın akı, 1 su bardağı sıvıyağ, 3 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karbonat, 1 paket instant maya, alabildiği kadar un, bende 9 su bardağı kadar gitti. Üzerine sürmek için 2 adet yumurtanın akı. Yoğurma kabımıza instant maya, şeker ve sütü alalım. Kaşıkla karıştırıp yaklaşık 10 dakika kadar köpürmesini bekleyelim. Sırayla sıvı yağ, yumurta akları, tuz ve karbonatı ekleyip karıştıralım. Son olarak unu dökelim. Yalnız unu kontrollü bir şekilde dökelim. Çünkü herkeste un miktarı aynı şekilde gitmeyebilir. Un için kullandığım bardak ölçüm 200 milim. Kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuralım. Hamurumu toparladıktan sonra masanın üzerinde bir süre daha yoğurmaya devam ettim. Yaklaşık 6-7 dakika kadar yoğurma için yeterli olacaktır. Hamurumuzu yoğurduktan sonra tekrar kabımızın içerisine alıp üzerini streç film ile örtüp yaklaşık 1 saat kadar sıcak bir yerde mayalandıralım. Evet, bakın arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için 2-3 dakika daha yoğuralım. Hamurumuzu ortadan ikiye keselim ve bezeleri rulo şeklinde saralım. Yumurtadan biraz daha küçük bezeler alıp onları yuvarlayalım. Evet, bezelerimiz artık hazır. Yonca poğaçamızı yapmaya başlayabiliriz. Bu aşamada bize beyaz peynir ve çekirdeği çıkarılmış siyah zeytin lazım. Bezemizi masamızın üzerine alalım ve elimizle çay tabağı büyüklüğünde açalım. Tam ortasına duyu koyalım. Duyunuz yoksa eğer gazoz kapağı da olabilir. Daha sonra bıçakla 4 tane kesik atalım. Her yaprağın ortasına peynirden koyalım ve daha sonra yaprakların uçlarını birleştirelim. Evet, yaprakları kapattıktan sonra orta kısma doğru uçları bastıralım. Evet, şeklimiz hazır. Tekrar yapalım. Bezemizi çay tabağı büyüklüğünde elimizle açalım. Orta kısmına duyumuzu alalım ve bıçakla 4 kesik atalım. Her yaprağın ortasına peynirli içten koyalım. Ardından yaprakların uçlarını birleştirelim. Tüm yaprakları aynı işlemi uyguladıktan sonra kapatmış olduğumuz uçları orta kısma doğru bastıralım. Çocuklarım her poğaça istediğinde farklı şekillerde poğaçalar yapmayı çok seviyorum. Görselliğiyle gözlere hitap ederken lezzetiyle damak tadımızı şenlendirecek bir tarif. Bu tarifi misafirlerinize, gün toplantılarınıza rahatlıkla yapabilirsiniz.
Tüm bezeler bitene kadar çiçek şeklini verelim. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim. Tam orta kısmına bütün halde bir zeytin koyalım. Yarım saat tepsi mayası yapalım. Tepside mayalanmış olan poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Hemen size doku testini de göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık. Klasik poğaça tariflerinden farklı bir görünüme sahip bu eğlenceli ve lezzetli yonca poğaça tarifini mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.